Tekrar herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sevgili hanımlar, bugün yine e, çok güzel bir yelek modeli göstereceğim size. Yelek modelini göstermeden önce bakın ben dört diş haroşamı ördüm ve örgümü hazırladım. Şimdi yeleğimizin önünü başlar gibi başlayacağız. Önü için yedi tane haroşa öreceğim. Bakın ilk ilmeğimi boşaldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane de boşalmıştık. yedi, iki, dört, altı, yedi. Evet. Şimdi ipim arkada. Bir tane ilmeğimi boşalıyorum. İpim önde. Bir ters, iki ters. iki ters ördüm. İpim arkada. dört düz öreceğiz şimdi. bir, iki, üç, dört. İpim önde. iki ters. İpim arkada, dört düz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geçelim. dört düz, iki ters, dört düz, iki ters. iki, üç, dört. İpim önde. bir, iki ters. İpim arkada. bir, iki, üç, dört. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Şimdi sırayı tamamladık. İkinci sıramızda yine düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Son kalan üç ilmeğim vardı ters. Şimdi düz oldu onlar. üç tane düzümü ördüm. İpim önde. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. İpim arkada. bir, iki düz, ip önde, dört ters. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gideceğiz. Yalnız sıranın sonunda yedi tane haroşamız var. Kenar patı için ayırmıştık onu da. üç, dört. İpim arkada. bir, iki. İpim önde. dört ters, iki düz öreceğiz.
İpim arkada. bir, iki, bir, iki, üç, dört ters, ipim arkada, bir, iki düz. Evet, şuradaki yedi tane haroşamıza geldik. iki, dört, altı, yedi tane haroşamıza geldik. Bir tane ilmeğimizi bakın boş almıştık, örmeden almıştık. Onu ters örüyoruz. İpim geride, kalan yedi tane haroşamızı da örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Örgümü çeviriyorum. Evet, ilk ilmeğimi boş alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane haroşamızı ördük. Şimdi bu ilmeğimizi yine boş alıyoruz. İlmeğimizi boş olarak aldık. İpim arkada, ipi öne alıyorum. iki tane ters örneğimi örüyorum. Ters ilmeğimi pardon. Onları da ördüm. Şimdi ipim arkada. Bakın burada dört tane düz örgümüz var. Şimdi bu dört düz örgümüzün sonra ipim önde. Bu dört ilmeğimizin iki tanesini bir alıyoruz. İpim önde, bir tane arttırıyorum. İkisini bir alıyorum. Kalan iki ilmeği de ikisini bir alıyorum ve kestim. Bir tane arttırıyorum. İki ters, iki taneyi bir alıyorum. İpim öndeyken iki taneyi bir alıyorum. Bir tane artmış oluyor buradan. Tekrar iki taneyi bir alıyorum. Tekrar bir tane arttırıyorum ve iki tane ters örüyorum. İpim öndeyken ikisini kesiyorum. Yani ipimiz öndeyken ikisini kestik, bir tane artmış oldu. Sonra kalan iki ilmeğimi de yine kesiyorum. Evet, iki ilmeği kestik. Bir tane arttırdım. Doladım yani. İki tane ters ördüm. İpim öndeyken iki tane kestim. Bakın bir tane artmış oldu ipim önde olduğu için. Yine iki tanesini bir kesiyorum. Ve bir tane arttırıyorum. Şöyle. İki ters, İpim öndeyken iki tanesini kesiyorum. Tekrar ikisini kesiyorum. Tekrar bir tane dolayıp yani arttırmamı da yapıyorum. Kalan üç ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Arka sıramızda yine tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. İlk ilmeğimi yine boş aldım. İpim önde. dört ters. İpim arkada, iki düz. İpim önde, dört ters. Yani bu arttırmaları da örüyoruz. iki, üç, dört. İpim arkada, iki düz. İp önde, dört ters. İp arkada, iki düz. İp önde, dört ters. Bu sırayı tamamen bu şekilde yapacağız. Yalnız yedi tane kenar patımız var, onu unutmayalım. iki, üç, dört. İpim arkada, bir düz, iki düz. Bakın ipim önde. Bu boş aldığımız ilmeği her zaman terslerde öreceğiz, düzlerde boşalacağız. Yine kalan yedi tane kenar patımı da örüyorum. Örgümü çeviriyorum. İlk ilmeğimi boş aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine ilk ilmeğimi boş alıyorum. İpim arkada. Öne alıyorum. bir, iki tane ters ördüm. Şimdi iki ters ördüm. İpim arkada. Bu sırada yine dört düz, iki ters öreceğiz. İpim önde. iki ters. İpim arkada. dört düz. Her iki sırada da, yani bu sırayı da bitireceğiz. Arka sırayı da aynı şekilde gördüğümüzün aynısını öreceğiz. Yani arka sırada da iki düz, dört ters olarak öreceğiz. Diğer sıraya geldiğimizde tekrar örneğimizi kuracağız. iki ters, dört düz.
Bakın örneğimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. dört düz. Son üç ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Şimdi bu sırada da gördüğümüzün aynısını öreceğiz. Yani dört ters iki düz, dört ters iki düz öreceğiz bu sırayı da. Kalan yedi tane kenar patımızı da öreceğiz ve bir örnek daha kuracağız. Hemen hızlı bir şekilde ben bu sırayı da öreyim. Diğer sırada tekrar birlikte devam edelim. Evet, ben hızlı bir şekilde sırayı tamamladım. Şimdi bir örnek daha kuracağız birlikte. Yine kenardaki yedi taneyi örüyorum. İlk ilmeğimi boş alıyorum her zamanki gibi. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine bu ilmeğimizi düz olarak boş alıyoruz. İpimizi arkadan öne alıyoruz. bir, iki ters. Şimdi örnek kuracağız. Yine buradaki dört tane düzümüzün iki tanesini bir keseceğiz, iki tanesini bir keseceğiz. Sağında ve solunda birer tane artıracağız. Şimdi ipim öndeyken iki tanesini keseceğim. Bir tane artmış olacak. Bakın, bir tane artmış oldu. İkisini bir keseceğim. Bir kere dolayacağım şimdi. Bir ters ve ikinci tersi öreceğim. İpim öndeyken ikisini bir keseceğim. Bir tane artmış oldu. İkisini bir tekrar kesiyorum ve doluyorum. Bir, iki ters. İpim öndeyken ikisini kestim. Tekrar ikisini kestim ve doluyorum. Bir, iki tane kestim, pardon, iki tane haroşa ters ördüm, iki tane ters ördüm. İpim öndeyken ikisini kestim. Tekrar ikisini kestim ve doladım. İki ters, iki tanesini kestim ipim öndeyken. Tekrar ikisini kestim Ve doladım. Kalan üç ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Örgümüz bu şekilde devam edecek. Yani dört sırada bir örnek kuracağız. Bakın örneğimizin arka tarafı bu şekilde. Ön tarafı bu şekilde. dört sıra e, gördüğümüzün aynısını örüyoruz. Yani iki sıra dört düz iki ters, iki sırada iki düz dört ters. Kenardaki patımızı da, yani yedi tane haroşamızı da devam ettiriyoruz. Bakın bir tane de burada düz olarak devam ediyor. Ben şimdi e, birkaç tane daha örnek kuracağım ve daha sonra tekrar görüşeceğiz. Ben birkaç sıra ördüm. Bakın örgümüzün son hali bu şekilde oldu. Bu biraz da üç düz bir büze de benziyor bu model ama biraz daha farklısı tabii, bakın. Buralardaki e, ilmek alışları daha farklı. Yeleklerinizde, hırkalarınızda kullanabileceğiniz çok değişik, çok güzel bir model. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.